Merhabalar, e, Kaşanlı Köyleri Kültür ve Dayanışma Derneği'nin yönetim kurulundayım. E, buraya kapanış konuşmasını yapmak için çağrıldım. Fakat bir değişiklik istiyorum. Bütün genç arkadaşlarımı, Gençlik Komisyonu'nda olan bütün genç arkadaşlarımı buraya davet ediyorum. Çünkü çok ciddi bir emekleri var. Çok ciddi bir şekilde iki haftadır bizlerle çalışıyorlar. Ve kapanış konuşmasını e, komisyon içerisinde bulunan Bircan arkadaşıma veriyorum.
Şöyle çık ben şuraya geç.
Doğru, ben de varım. Ben iki haftadır uğraşıyorum. Ben de uğraşıyorum.
Sevgili genç arkadaşlar, hepinizi buraya platforma sahneye davet ediyorum. Sevgili gençler, Kaşanlı Gençliği, Gençlik Komisyonu'nda yer alan arkadaşlar, hepinizi sahneye davet ediyorum.
Allah Allah. Sen de yoksun gel. Sen sen de. Çocuklar sizler de gelin. Gelin buraya.
Ya gelin gelin, niye bekliyorsun?
Tamam mı? Tamam. Hepinize buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Eksik ve hatalarımız olduysa özür diliyoruz. Bundan sonra daha iyiye, daha doğruya hep birlikte yürüyelim. Teşekkür ederim.
Sen de gelsene.
Sevgili dostlar, ben de sizlere burada seslenirken, sizlere hitap ederken dilimin dönebil, dönebildiğince, bakın söylerken bile söyleyemiyorum. Dilimin dönebildiği, dönebildiğince sizlere seslenebildim. Bir kusurum af oldu ise affola diyorum. Hepinizin ayağına, hepinizin yüreğine, hepinizin gönlüne sağlık diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Millet koşun, bunlar sar sarimotin, bunlar sar çolimotin, karın mezgin, gerek spas, gerek spas, gerek spas.